Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi haberlerden oluşan bugünkü videomda sizler için herkesin sevilen dizi oyuncusu olan, karizmasıyla birçoklarını kendisine hayran bırakmış güzel oyuncu İbrahim Çelikkol'dan geldi. Fanları tarafından görüntüleri paylaşım yapılan İbrahim'in bu görüntülerini ben de kendi kanalımda video şeklinde düzenleyip sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımı beğenip bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.